Abdest duaları ve manaları Sual Abdest dualarının Arapçasını bilmeyen, Türkçesini okusa caiz midir? Başka bir şey okuyabilir mi? Her uzvu yıkarken nasıl dua etmelidir? Cevap Abdest dualarını bilmeyen, Türkçesini okumalıdır. Türkçesini de bilmeyen, kelime-i şehadet getirir veya bildiği başka duaları okur. Mesela, Rabbena Atina'yı okur önce eûz çekilir. Bize İslam dinini veren, imanı ihsan eden ve suyu temizleyici, İslam'ı nur kılan Allahü Teala'ya hamdü senalar olsun denir. Her uzvu yıkarken aşağıdakiler gibi dualar okunur. Ağza su verirken, Ya Rabbi, Kur'an okurken, seni anarken, sana şükrederken ve ibadet ederken bana yardım eyle. Burna su verirken, Ya Rabbi, cennet kokusunu nasip et. Cehennem kokusundan uzak tut. Yüzü yıkarken, Ya Rabbi, bazı yüzlerin ağarıp, bazılarının karardığı günde yüzümü ağart. Sağ kolu yıkarken, Ya Rabbi, amel defterimi sağ tarafımdan ver ve hesabımı kolay eyle. Sol kolu yıkarken, Ya Rabbi, amel defterimi sol tarafından ve arkamdan verme ve hesabımı zor eyleme. Başı mes ederken, Ya Rabbi, beni arşının gölgesinde barındır. Kulakları mes ederken, Ya Rabbi, hak sözü dinleyenlerden ve en güzeline uyanlardan eyle. Boynu mes ederken, Ya Rabbi, vücudumu cehennem ateşinden azat eyle. Sağ ayağı yıkarken, ya Rabbi, sırat köprüsünde ayaklar kaydığı günde ayaklarımı kaydırma. Sol ayağı yıkarken, Ya Rabbi, amelimi makbul eyle, günahımı affet. Abdest bitince, Ya Rabbi, beni tövbe edip günahları affolanlardan eyle. Sonra kelime-i şehadet okumak iyidir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, güzelce abdest aldıktan sonra Eşhedü en la ilaha illallahü vahdehu la şerikele ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü diyene cennetin sekiz kapısı açılır, istediğinden içeri girer. Sual Kitaplarda abdest alırken, yüzü yıkarken şu dua, kolları yıkarken şu dua okunur deniyor. Bahsedilen dualar, hızlı veya yavaş okununca, o sıraya denk gelmezse mahsuru olur mu? Cevap: Mahsuru olmaz. Abdest duaları. Sual: Abdest duaları ve anlamları nelerdir? Cevap: Abdest alırken dua okumak veya her uzvu yıkarken kelime-i şehadet getirmek müstehaptır. Arapçasını bilmeyen Türkçesini okur. Abdest duaları ve anlamları şöyledir. 1 Abdeste başlarken şu dua okunur. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi ala dinil İslam ve ala tevfikil iman. Elhamdülillahi lezi cealel ma'e tahuren ve cealel İslam'e nuren. Azim olan Allahü Teala'nın adıyla başlarım. Bize İslam dinini veren, imanı ihsan eden, suyu temizleyici, İslam'ı nur kılan Allah'a hamdü senalar olsun. 2. Ağza su verirken Allahüm meskini min havdi nebiyike ke'sen la ezme'u badehu ebeden. Ey Allah'ım! İçtikten sonra bir daha hiç susuzluk duyulmayan havz-ı nebiden içir. 3. Burna su verirken Allahümme erihni raihatel cenneti verzükni min ni amiha, la turihni raihaten nar. Ey Allah'ım! Cennet kokusunu koklat ve beni cennet nimetleriyle rızıklandır. Cehennem kokularından uzaklaştır. 4. Yüzü yıkarken Allahümme beyit vechi bi nurike yevme tebiyaddu vecuhu evliyaike ve la tüsevvit vecihi bi zunubi yevme tesveddu vücuhi adaike ey allahım nurunla evliyanın yüzünü ağarttığın gibi benim yüzümü de ağart düşmanlarının yüzü karardığı günde yüzümü günahlarımdan dolayı karartma 5 sağ kolu yıkarken allahümme atini kitabi bi yemini ve hasibni hisaben yesiren Ey Allah'ım! Kitabımı sağımdan ver ve hesabımı kolay eyle. 6. Sol kolu yıkarken Allahümme la tu'tini kitabi bi şimali ve la min verai zahri ve la tuhasibni hisaben şediden. Ey Allah'ım! Kitabımı solumdan ve arkamdan verme, hesabımı zor eyleme. 7. Başı mesh ederken Allahümme harrim şari ve beşeri alen nar ve ezillâni tahte zilli arşike yevme lâ zille illâ zillü arşike. Ey Allah'ım! Vücudumu ve saçlarımı cehenneme atma. Başka gölgenin olmadığı günde arş-ı âlânın gölgesinde gölgelendir. 8. Kulaklar mesedilirken. Allahümme minellezine minellezîne unel kavle fe yetti ahsenehu. Ey Allah'ım, beni sözü dinleyip en güzelini tutanlardan eyle. 9. Enseyi mes ederken Allahümme atik rakabeti minen nar. <laughs> Ey Allah'ım, boynumu ateşten azad eyle. 10. Sağ ayağı yıkarken Allahümme sebbid kademeye ales sıratı yevme tezillü fihil akdamü. Ey Allah'ım! Ayakların kaydığı günde sıratta ayaklarımı sabit eyle. 11. Sol ayağı yıkarken Allahümme la tadrud kademeyye ales sırati yevme tadrudü küllü akdami adayike Allahümme ceal sayi meşkuren ve zenbi mafuren ve ameli makbulen ve ticareti lentebure. Ey Allah'ım! Sıratta düşmanlarının ayaklarının kaydığı günde benim ayaklarımı kaydırma. Çalışmamı meşgul et. Günahımı affet. Amelimi kabul et. Ticaretimi helal et. 12. Abdestten sonra Sübhaneke Allahümme ve bihamdike Eşhedü en la ilahe illa ente vahdeke La şerike leke Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüke Ey Allah'ım! Seni hamdinle tesbih ve tenzih ederim. Senden başka mabut olmadığına, bir olduğuna ve şerikin ortağın olmadığına ve Muhammed aleyhisselamın senin kulun ve Resulün olduğuna şehadet ederim. 13. Abdest aldıktan sonra Kadir suresini okumak ve salavat getirmek çok sevaptır. 3. Hadis-i Şerif Meali Abdestten sonra Kadir suresini okuyanın 50 yıllık günahı affolur. Abdestten sonra Kadir Suresi'ni bir defa okuyan sıddıklardan, iki defa okuyan şehitlerden yazılır. Üç defa okuyan peygamberlerle haşr olur. Abdestten sonra on defa salavat-ı şerife getirenin gamı gider, duası kabul olur.